Selamlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde aslında böyle çok fazla izlenmeyen ama bizim çok ilgili yatırımcılarımızın takip ettiği bir serinin devamını sizlerle paylaşacağım. Nedir bu seri? Portekiz'deki fonları biliyorsunuz isimsiz olarak yorumluyorum ve böylece de sizlere işte piyasadaki nasıl oyuncuların var olduğunu aktarmış oluyorum. Yani bu piyasadaki oyuncuları öğrenmiş olmanız benim nezdimde şöyle bir anlamı var. Hani siz kimden hizmet alırsanız alın bütün opsiyonları bildiğiniz için böyle çok kolay kül yutmayacak hale geleceksiniz. Şimdi bu hafta çok güzel bir aday var elimde. Neden? Bize gelen yatırımcılar hep şöyle yaklaşıyorlar. Ya Ahmet, 500 bin euro ciddi bir para. En azından tek bir yatırıma koymak için ciddi bir para. Biz biraz daha güvenli, hani paramızı koyup aynı şekilde gerekirse geri alabileceğimiz bir yatırım tipi istiyoruz. Ya tabii ki piyasadaki oyuncularda sermaye garantisi ve vesaire gibi konular konuşuluyor olmasına rağmen ama bunu yatırım sahipleri, yani yatırımların yöneticileri söylemiyorlar ama aracı firmalar böyle garantilerden bahsediyorlar. Böyle bir garanti yok. Bu fon tiplerinde ne sermaye garantisi ne getiri garantisi, bunlardan bahsedemiyoruz. Ama biz ne yapabiliriz? Finansal bilgimizi kullanarak yani kaybetmesi zor olan yatırım araçlarına girebiliriz. Nedir? Tahvillere girebiliriz mesela. Ya şu ana kadar aslında bir tane fon vardı tamamı tahvil olan ama hani yönetici firma o kadar çalışması zor bir firma ki ya çok büyük bir seviyeye ulaşmışlar. Dolayısıyla böyle çok yatırımcılara da yüz vermiyorlar. Çok zaman harcanıyor bu yatırıma girerken. O yüzden onu pek kullanamıyorduk. Bazı yatırımcılarımız girdiler. Yani doğru da bir girişim yaptılar yatırımlarıyla ilgili ama böyle daha hızlı çalışan bir portföy yönetim şirketinden gelmesini bekliyorduk. Ve bu fon geldi. Birçok hani aracı kurumdan da duyacaksınız yakın zamanda bu fonu. Neden? İşte çalışması kolay bir portföy yönetim şirketi. Golden Visa işinden de anlıyorlar. Bunun dışında da likidite konusunda çeşitli güçlü bir yapıları var. Hani bu finansal veri kuruluşları var ya, onlara da veriyi sağlayan bir kuruluşun, nasıl söyleyeyim, kardeş şirketi, alt bir şirketi. Çok finansal olarak kuvvetliler. Bu finansal güçleri de tabii ki iyi bir ekip kurmalarıyla sonuçlanmış. Biraz PYŞ'den bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşlar hem yeni nesil yatırım araçlarında çok iyiler, hem de şimdi bahsedeceğimiz tamamen böyle mümkün olan en sıkıcı, işte getirisi belli, ucu başı belli yatırımlar konusunda da iyiler. Bu tabii ki çok iyi bir mix günümüzde. Çünkü ben artık önümüzdeki dönemde portföy yönetim şirketlerinin böyle eski usullerle çok büyüyebileceklerine inanmıyorum. Bu yeni dünyanın içerisinde de gelişmekte olan yatırımlar, nasıl söyleyeyim, daha komplike yatırım araçlarını da kullanabilir halde olmaları gerekiyor büyümek için. Bu tam öyle bir firma. Aslında Yaklaşık 2-2,5 yıllık bir kuruluşu var. Tabii ki kuruluş uzun bir süreç Portekiz'de finansal kurumlar için ama yani faaliyet süreleri 2,5 yıl gibi diyelim. Güçlü bir yapı dediğim gibi ama yeniler. 100 milyon euro kadar bir para yönetiyorlar ama şöyle söyleyeyim, geçen yıl bu 50 milyon euroydu. Yani böyle çok ciddi bir artış yakaladılar. Bu artış da kesin devam edecek çünkü bizim ne istediğimizi anlamış bir firma. Ne istiyoruz? Onu da bir özetlemek gerekirse şimdi biz 500 bin euromuzu koyacağız. Burada birkaç tane iyi seçenek olsun istiyoruz. Şirket hızlı olsun istiyoruz. Belgelerimizi, Golden Visa deklarasyonlarımızı hızlı alalım istiyoruz ve böyle çok uçan kaçan yatırımlar olmasın istiyoruz. Hani benim şey yaklaşımımı biliyorsunuz işte teknoloji fonlarıydı, efendime söyleyeyim özel sermaye fonları, işte kendi projelerini finanse eden, işte kendi turistik yatırımlarını finanse eden fonlara tabii ki yani böyle kategori olarak karşıyım. Golden Visa'lık iş değil o. Yani başka piyasalardan para toplamaları lazım. Şunda okeyiz. Bir aile giriyor, 3 kardeş, 1,5 milyon euro para koyacaklar bu işin içerisine. Ya birinin yatırımlarını evet özel sermaye fonlarına, risk sermayesi fonlarına koyabiliriz. Ama tek kişi girerken böyle bir mantık yok. Şimdi bu fona eğilelim. Niye böyle özellikle anlatmak istedim? Şimdi başta ne demiştik? Ya Ahmet, ben en düşük riski istiyorum. Şimdi yatırım araçlarında bu şeyleri falan geçersek, yok para piyasası fonuydu bilmem neydi, biliyorsunuz Batı'da bir şey para getirmiyor bunlar. Türkiye'de biz çok farklı ve özel bir dönemden geçtiğimiz için işte para piyasası fonuyla siz servetinizi büyütebildiniz. Normalde servetinizi büyütmez. İyi bir yatırım değildir bu. Hani bunların dışında bir altına indiğimizde ne var? Tahviller var. Tahvillerde de işte devlet tahvilleri biliyorsunuz daha düşük getirileri var. Burada düzgün bir getiriye ulaşmak için nedir düzgün getiri? İşte enflasyonu yenecek, fon yönetim şirketinin maliyetlerini karşılayacak, dönecek bir de bana biraz para kazandıracak bir yapıdan bahsediyorum. Bunu sağlamak için tabii ki tahvillere gitmemiz lazım. Bu %100 tahvilden oluşan bir fon. İçerisinde ne gibi şirketler var onlardan bahsedeceğim. Ama işte %5 getiri hedefliyorlar. Zaten mevcut ortamda da %4 gibi gözüküyor. Kendi portföylerini benimle paylaştılar. Böyle bir getirileri var. Bu getiri nasıl sağlanıyor? İşte tahvillerin kupon ödemeleri fona yatırılıyor. Fon da size ödeme yapacak. Bu da hani bir özelliği bu fonun. Demiştim ya, bizi anlıyorlar. Parayı bizim içeride büyütmek gibi bir amacımız olmadığını, bizim kurumsal bir yatırımcı olmadığımız, yerel bir yatırımcı olmadığımızı çözen bir firma parayı dağıtıyor. Normalde içeride tutmayı tercih ediyorlar. Çünkü fonun yararına nedir? Yönetim ücreti artıyor, ceplerinde kalıyor. Burada öyle değil. Bütün karı kendi ücretlerini alacaklar ve bize dağıtacaklar. Yani yıllık burada bir geliriniz olacak. Bu yüzde işte 3 ila 4 arasında bir şey olur.
Nasıl bir primle tahviller alabildikleriyle değişir. İşte önümüzdeki yıllarda edinecekleri tahvillerin kupon ödemeleri nasıl olur? Bunlarla değişir. Ama işte faizler düşüyor biliyorsunuz. Orada enteresan bir durum oluşmayacaktır kanaatindeyim. Ama çok basit, sizin sermayenizi korumaya yönelik Golden Visa için girdiğiniz bu yolda böyle uçup kaçmayan bir sistem önümüze koymuş durumdalar. Bir şeyden bahsetmek lazım. %60'ı Portekiz kurumsal tahvillerini alacaklar. Özel şirket tahvillerini. %40'ı işte Avrupa ve Amerika. Biraz da işte altın, çok küçük bir miktarda altın aloke ederek işte %40 %60 kuralını yakalayacaklar. Yani olabilecek en, nasıl söyleyeyim, sıkıcı sistemi kurmuş oluyorlar bu şekilde de. Bu tabii ki Portekiz tahvilleri, işte bu investment grade dediğimiz yatırım klasmanında tahviller. %40'ı da işte Avrupa tahvilleri ve devlet tahvillerinden oluşuyor. %4 de kabaca bir temettü hedefliyorlar burada. Ama işte 3-4 arası gibi görün lütfen bunu. Çünkü şu an ben baktım portföylerine. 3.95 gibi bir getirileri var. Birazdan detayına da gireceğim. Ama şimdi 3.95 sizin bir yönetim ücretiniz var. Onu düştünüz, %3 tahvile ulaşmak çok kolay değil. Ama önümüzdeki dönemde daha iyi premiumlu tahviller alacaklarını öngörüyorlar ki böyle bir hedefleme yapmışlar. Çünkü kendiyle bir çelişecek bir mantıkla yapmıyorlar bu işi zaten. Bu zaten şeyi anlatmak istiyorum. Ya Portekiz tahvilleri çok belli ne alabileceğiniz. 318 tane tahvil var zaten. 101 şirketten çıkıyor. Bu yani bütün evren. Anlatabiliyor muyum? Herkes bunun içerisinde. İşte Euro olacak, BB eksi minimum olacak. Portekiz menşeili bir şirketin tahvili olacak. Tahvilin süresi de 7 yılın altında olacak. Nedir bu? Bütün bono şeyi, nasıl söyleyeyim? Bonolar evreni. Universe bu. Buranın içerisinden seçilecek. Model portföye geçtiğimizde de 10-15 tane bono oluyor. Nedir? İşte kimin bu tahvilleri çıkarttığı ile ilgili ciddi bir finansal analiz yapılır. İşte nasıl söyleyeyim? Sıkı risk yönetimi prensiplerine uygun şirketlerden seçilir. 5 yıllık iflas ihtimali analizi de alınır. Bunun üzerine de gidersiniz, işte şirketin bilançosunun en fazla %20'si kadar tahvil tuttuğu bir yapıya gidersiniz. Ne oluyor? 10-15 tane şirket kalıyor. Bunlardan bahsedeceğim zaten hızlıca. Bu zaten çok limitli bir evren. Neler koymuşlar içerisine bu evrenin? İşte Millennium BCP Banka hep bahsediyoruz. BBB Bloomberg Composite Rating'i zaten. Bu Doğru düzgün bir tahvil koyabilirsiniz. Portföyün ciddi bir kısmı da bu meşhur Fidelidade. Zaten nedir? Oranın en büyük sigorta şirketi. Geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştik. Çok eski bir kurum, güvenilir bir kurum. Hatta en yüksek kredi reytingine de o sahip. A yani bu çok ciddi bir tahvil anlamına geliyor. Novo Banco yine banka. Caixa Geral bu da bir banka. Devlet bankası. EDP bu elektrik idaresi bahsettiğimiz. İşte Galp Enerji oranın işte bir sürü enerji sektörünün komponentlerini bünyesinde barındıran dev çok eski bir şirket. Geçmişte bahsettiğimiz Credit Agricole hepsi bunların içerisinde. Bunlarda da işte rating minimum BBB. Zaten adamlar çok küçük bir evrenin içerisinde doğru seçimi yapmışlar. Bu Portekiz içerisinde yapılabilecek en güvenli seçim. Kalan %40 nasıl yapılandırılmış? Avrupa, özel şirket ve devlet tahvilleri alıyorlar. Çok küçük bir kısmıyla da maksimum %10 olacak şekilde de altın alıyorlar. Bu altın günümüzde %2 civarında. Neden bu altın tutuluyor? Şimdi bu günlük likiditesi olan bir fon. Siz bozdurma işlemini yaptınız. Tak banka devreye alır. 2 günde de hesabınıza para yatar. Onu işte altınlar gündelik bozdurulması kolay. Şimdi o tahvilleri hemen bozduramazsınız. Bu bir süreç. Yani böyle bir nakitte tutarsanız getiri çok düşer. O yüzden o kısmını çıkışı öngörerek bir altında tutuyor. Ha, yeri gelmişken şunu söylemek lazım. Portföy yöneticisi şirket burada çok ciddi bir gelir sahibi değil. Dolayısıyla da siz girdiğiniz zaman bir çıkış ücreti işletiyorlar. Neden? Eğer elindeki tahvili bozdurması gerekirse burada birazcık para kaybederek bozduracak muhtemelen aldıkları bu tahvilleri. Bunu da bize yansıtıyor. %2,5 5 yıl içerisinde çıkarsanız bir çıkış ücreti var. Yani burada gerçekten çok net bir risk geri dönüş şeyini görüyoruz. Riski çok düşük ama bunun karşılığında da işte birazcık ben hani istediğim gün çıkıp gitmeyi büyük bir para harcamadan vermiş oluyorum. İşte 500 bin euronun tamamını koyduğunuzda ciddi bir para ediyor çıkış yaparsanız. Bu kalan %40'lık kısmı nasıl dağıtmışlar bir bakalım. Meşhur bu işte iShares'in Euro kurumsal tahvilleri, işte özel şirket tahvillerini koymuşlar. Portföyün %12'si yine iShares, JP Morgan işte dolar bonolarını euro olarak alıyorsunuz. Ya komplike bir ürün. Tabii ki her şeyi euro tutmak istiyorlar. Çünkü siz euro koyuyorsunuz. Size euro verebilmeliler. Komplike, ilginç bir ürün ama tabii ki yani işte nasıl söyleyeyim? Çok sıkı bir ürün bu ETF. İçerisinde çok üst düzey tahviller var. Hani sizin de zaten portföyünüzde olması gereken tahviller var, öyle söyleyeyim. Bunun dışında yine iShares yüksek getirili AB tahvilleri var. %10 da burada. %2 de fiziksel altın sertifikası almışlar. Bunlar çok kolay bozduruluyor zaten biliyorsunuz. Sizde de vardır. Bu şekilde bir portföy oluşturmuşlar. Bu şu an Golden Visa evreni içerisindeki en düşük riskli fonlardan biri. Neden? Tahvil, altın. Bu kadar. Hani çoğu portföy yönetim şirketi para kazanmak için içerisine biraz da hisse koyuyorlar. Alternatif işler koyuyorlar. Neden? Hisseyi al sat da kar edip Bizde bir kar paylaşımına girip daha ciddi bir para kazanabilirler. Portföy miktarı büyüdükçe anlamlı olur bu getiriler. Ama burada neye oynuyor adamlar ben size söyleyeyim. %1.65 bir yönetim ücreti var. Sadece bunu oynuyorlar. Ama yani bunu küçük görmeyin. Bu fonu çok rahatlıkla 100 milyon eurolara çıkarabilirler. 100 milyon eurolara çıktığında da yılda 1.65 milyon euroyu ceplerine koyarlar. Asıl maliyetler başta. Nedir? İşte buranın ekibinin oluşturulması, stratejinin kurulması, sizlerin ikna edilip bu fonun içerisine sokulması. Buralarda maliyetler var. Başta maliyeti yapar, 5-6 yılda siz kalırsanız böyle tertemiz bir gelir elde edirler. Ama sizin içeride kalacağınızı bilmeleri lazım. Şimdi şöyle bir durum var. %3 veya 4 arası size temettü dağıtacak ya, yıllık bunu vermeyi planlıyorlar. Burada size iki tane ihtimal veriyorlar. Size nakit vereyim isterseniz diyor. Hani nakit ödensin, buradaki karşılığı neyse. Veya size yeni bir katılım payı sertifikasıyla şey vereyim. Yani fon payı vereyim, katılım payı vereyim. Ama bu verilen katılım paylarını %0.5 yönetim ücretinden veriyor. Hem sizden bir para kazanmaya devam ediyor paranızdan, hem de siz de daha düşük bir payla daha iyi getirisi olan katılım paylarını cebinize koymuş oluyorsunuz. İşte yılda %4 koyduğunuzu düşünün. İyi senaryoda çıkışta yine bayağı bir para birikmiş oluyor. Hani paranızı yine büyütüyorsunuz. Buradaki tabii ki şeyi söylemiştik, yani maksimum %5 getiri hedefliyorlar. Performans ücreti yine var, çok küçük %10 ama bir high watermark denilen bir %4'lük bir seviyenin üstüne çıkılırsa orayı koymuşlar. Ama mevcut portföyde bu gözükmüyor. Yani bu performans ücreti. Burada muhtemelen oralarda kalıp %3'ü 3,5'u falan dağıtmayı hedefleyeceklerdir. Benim beklentim bu yönde. Minimum 150 bin euro ile girebiliyorsunuz. Bu önemli. 50 bin euroluk portföye koyup çekilebileceğimiz bir fon değil. 150 bin euroluk ciddi bir plasman yapmanız gerekiyor. Tabii 500 bin euronun içerisinde %30'u aşmadığı için bizim için de anlamlı bu. Hani 3 fona bölüp 50 binde başka bir fona atıp hani tertemiz bir 4 fonlu portföy oluşturabiliyoruz bu şekilde. Kabaca bilgiler bunlar. Ekipten bahsettik, tahvillerden biraz bahsettik. Biraz da hızlı anlatmaya çalıştım ama bu fon baktığınız zaman isimlerini tabii ki vermiyoruz. Yani burada ben hiçbir firmayı kayırma peşinde değilim. Olanı anlatıyorum sadece. Tahvillerden oluşan bir fon. İyi bir ekip var. Arkasında çok güçlü patronları var. Milyar dolar seviyesinde servetleri olan patronlar. Hatta patronlara bakarsanız en sağlam ekip burada. Onu da Portekiz içerisinde açıklamış olayım. Sağlamlıktan kastım işte likiditeleri çok kuvvetli, çok ciddi servet olan patronlar. Umarım yarar sağlamışsınızdır. Bu bölümler tabii ki hep meraklısına gidiyor. Daha az izleniyor ama bizi çok yakından takip eden yatırımcılarımız takip ediyor. Her zaman olduğu gibi sorularınızı mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.